Henüz ilk dizisi olan Rüzgarlı Tepe dizisinin fragmanında dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Dizinin ilk bölümünden itibaren ise arama motorlarında kendisi ve özel hayatıyla ilgili araştırmalar yapılmaya başlandı. Cemre Arda kimdir? Kaç yaşındadır? Sevgilisi var mıdır? Ailesi kimdir? Evet, sizi bu güzel oyuncuyla yakından tanıştıracağım. Hazırsanız başlayalım. Sektörde hızla dikkat çeken genç yetenek Cemre Arda'nın özel yaşamı ne durumda acaba? Evlilikle ilgili bir sürprizim yok. Zira henüz evli de değil. Ancak Cemre Arda'nın ilişki durumuyla ilgili konuda bilgiler oldukça sınırlı. Ne yazık ki oyuncumuz hakkında net ve kesin bir sevgilisi olduğuna dair bilgi bulunmamakta. Artık günümüzde ünlülerin gizemli aşk hayatları sık sık merak konusu oluyor. Değil mi? Oyuncuyla ilgili detayları keşfetmek için onu takip etmek ve gözlemlemek gerekecek. 2000 yılında dünyaya gelen güzel oyuncu Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Lisesi'nin ardından Marmara Üniversitesi'nde eğitimine devam etmiştir. Ayrıca oyunculuk eğitimleri de alan Cemre Arda, Öznur Kula Oyunculuk, menajerlik bünyesinde çalışıyor. Kendisi bir oyuncudan daha çok müzisyen olarak tanınıyor. Şarkı besteliyor ve sözlerini yazıyor. Modelliğe de önem veren birisi. Bu göz alıcı oyuncu kusursuz fiziğiyle her türlü kıyafetin altından parlayan bir yıldız. Giydiği etkileyici elbiselerden tutun da tamamlayıcı aksesuarlarına kadar onun dikkat yetirdiği en önemli şeylerdir. Gerçekten de yeteneği ve güzelliği sayesinde dikkat çeken Cemre Arda kusursuz fiziğiyle giydiği her şeyin yakıştığı bir isimdir. Sektörün yeni yüzlerinden olan oyuncumuzun rol aldığı dizi ve filmler de merak edildi. Fakat oyuncumuz sektörde yeni olduğu için herhangi bir dizi ya da film projesinde yer almamıştır. İlk dizisi Rüzgarlı Tepe'dir. Oyuncunun resmi Instagram hesabı Cemre Arda'dır. Sonuç olarak Rüzgarlı Tepe dizisiyle geniş kitlelere ulaşması ve yeteneğini sergileme fırsatı bulması Cemre Arda'nın kariyerinin daha da parlak bir şekilde ilerleyeceğinin habercisidir. Peki siz genç oyuncunun oyunculuğunu nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.